Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Öyle bir zaman gelecek ki insan helal kazanç mı, haram kazanç mı olduğuna aldırış etmeyecek. Buhari. Günümüzde de pek çok insan kolay kazanca yönelirken helal kazanç için sabır gösterenler unutulmaz bir bereketle karşılaşır. İşte günümüzden bir ibret hikayesi.
Bir pastanede akşam vakti. Usta olan İsmail kasada hesapları kontrol ederken çırağı Emre içeri girer.
Usta, dükkan kapanmak üzere ama şu müşteri gelip biraz malzeme almak istiyor. Ne yapalım?
Neden olmasın, gelip alsın.
Ama usta, adam açıkça sahte para verdi. Kasaya koyar. Yarın fark etmezsek belki idare ederiz. Sonuçta biz de zor durumdayız.
Evladım, haram parayla bereket gelir mi? Bizim dükkan neyle ayakta kaldı sanıyorsun? Helal kazançla. Eğer bu parayı alırsak sadece kasamıza değil soframıza da haram girer. Gidip adama söyle, sahte parayla iş yapamayız.
İsmail bir an durur, gözlerini Emre'ye diker. Emre başını eğer, biraz utanır ama çıkar ve müşteriye durumu anlatır. Adam aceleyle oradan uzaklaşır. Birkaç dakika sonra pastaneye iyi giyimli bir adam girer.
Selamün aleyküm. Az önce buraya gelen adamın sahte para verdiğini duydum. O benim dükkanda da denedi ama ben fark edemedim. Ama sizin çırağınız hemen anladı.
Öyle mi? Allah'a şükür, helal kazanç bizim için her şeyden önce gelir.
Helal kazanca bu kadar önem veren bir esnaf kolay bulunmaz. Büyük bir organizasyon yapıyorum. Tatlı ve pasta siparişleri için güvenilir bir yer arıyordum. Sizin gibi dürüst biriyle çalışmak isterim.
İsmail ve Emre şaşkın bir şekilde birbirlerine bakar. Adam büyük bir sipariş verir ve çıkar. Emre heyecanla ustasına döner.
Usta, biz bu siparişle 2 ay rahat ederiz.
Evladım, işte helal kazancın bereketi böyle gelir. Sabreden, dürüst olan er ya da geç kazanır.
Helal kazanç her zaman büyük paralar kazanmak değildir. Bereket temiz niyetle çalışanın en büyük kazancıdır. Allah kulunun helale yönelmesini imtihan eder ama sonunda en hayırlı rızkı verir.